Sorun çözücüye hoş geldiniz arkadaşlar. 51. testteyiz. Konumuz problemler, işçi ve havuz problemleri. Ahmet bir işi 10 günde, Mehmet 15 günde yapıyor. İşçi havuz problemlerinde şöyle yapıyoruz. Bu 10 günde yapıyorsa bir günde işin 1 bölü 10'unu yapar. Bu da bir günde işin 1 bölü 15'ini yapar. Paydalarını eşitleyin. 3 ve 2, 3 bölü 30, 2 bölü 30, 3 artı 2 bölü 30. O da 5 bölü 30. Yani 1 bölü 6. İşin bir günde 1 bölü 6'sını bitiriyorlarsa tamamını kaç günde bitirirler? 6 gün olacak. 3, 2, 5 bölü 30. Bir günde 1 bölü 6'sı ise tamamı, bununla bunu çarpıp buna böleceğiz. Yani bunu direkt ezberden bunu ters de çevirebilirsiniz. Eren bir işi 10 günde, Çağan 30 günde yapıyor. Eren tek başına 3 gün çalıştı. Şimdi bu bir günde o zaman 1 bölü 10'luk bir iş yapacak. 3 günde 3 bölü 30'luk, 3 bölü 10'luk bir iş yapacak. Bir günde 1 bölü 10, 3 günde 3 ile çarpın 3 bölü 10'luk bir iş yapacak. 30 gün 1 bölü 30, 5 ile çarpın 5 bölü 30. İşin kaçta kaçını yapmış olurlar. Şimdi bunu 3 ile genişletin. 9 bölü 30, 9 5 daha 14 bölü 30'u işin bitmiş olur. Kaçta kaçı? 14 bölü 30. Sadeleştirin 2 ile 7 bölü 15. Aslan bir işi 3x günde. Birinci soruyla aynı. X'i birlikte 6 günde bitiriyormuş. Ne yapıyorduk? Bunu ters çeviriyoruz. Bunu da ters çeviriyoruz. Topluyoruz. Bulduğumuz sonucu da ters çeviriyoruz. Yani böyle yazabiliriz. 1 bölü 2x 3 bölü x eşittir 1 bölü 6. Bunu 3 ile çarpın. 9 bölü 3x. 10 bölü 3x 1 bölü 6 oldu. Bunlar sadeleşecek. Burası 2. X eşittir 20. Aslan bu işi tek başına. X 20 ise 3x 60. Şekildeki havuzun fıskiyesinden akıyor. Havuzlar doluyor. 2V, 5V ve 8V'ymiş. Birinci havuz 3 saatte dolduğuna göre. 2V'lik kısım 3 saatte dolduğuna göre. 15 saat sonra 3. havuzun kaçta kaçı dolur? Dolar. Şimdi 3 saat geçti. Bu 2 ve 5V'nin dolması için kaç saat geçecek? 2V 3 saatte doluyorsa şöyle yazabiliriz. V 1,5 saatte doluyor. 1V 1,5 saat. 5V 7,5 saat. Şimdi x'i doldu. Toplam 10,5 saat geçti. 15 saat açık kalacaktı ya. 15 saatten bunu çıkartırsanız 4,5 saat daha burayı doldurmak için akacak. Şimdi V'si 1,5 saatte doluyorsa 4,5 saatte şöyle yazalım. 1,5 saatte V ise 4,5 saatte 3V dolar. Bunun hacmi 8V idi. Kaçta kaçı dolmuş olacak? 3V bölü 8V. O da 3 bölü 8. 3 bölü 8'i dolmuş olacak.
3 saat, 7,5 saat, 10,5 saat. Geriye 4,5 saat kaldı. 1,5 saatte V doluyorsa 4,5 saatte 3V dolar dedik. Oran soruyor bize 3 bölü 8. Kerem bir işin 2 bölü 3'ünü 8 günde. Şimdi buraya kadar okuduktan sonra şunu düşünelim. Kerem bu işi kaç günde yapar? 2 bölü 3'ünü 8 günde yapıyorsa 8'i 2'ye böldük 4, 3 ile çarptık 12. O zaman Kerem normalde bu işi 12 günde yapıyor. Erdal yarısını 3 günde yapıyorsa Erdal bu işi 6 günde yapıyor. İkisi birlikte işin 3 bölü 4'ünü ne kadar günde yaparlar? İlk önce tamamını ne kadar günde yapar onu bulalım. 2 ile çarptık. 2 bölü 12. 3 bölü 12. Bunu da ters çeviriyorduk. 12 bölü 3. Tamamını 4 günde bitirir. Ama bize 3 bölü 4'ünü kaç günde bitirir? Tamamı 4 günde ise 4'e bölün 1, 3 ile çarpın 3. 3 bölü 4'ünü de 3 günde bitirirler. Tamamı 4 günde ise 3 bölü 4'ü 3 gün. Tahsin bir işi 30 günde yapıyor. Şimdi hızı 1 ise 30 günde bitiriyor. Hızını 4 kat arttırırsa, yani hızını 1'den 4 kat arttırmak ne demek? 5'e çıkart. Kaç günde? Ters orantı var. Bu artacak, bu azalacak. Bununla bunu çarptık. 30, 5 çarpı soru işareti, soru işareti 6 olacak. Bir iş için Ahmet Burhan aralarında şöyle konuşuyor. Ben bir işi tek başıma Burhan'ın bitirme süresinden 5 saat erken bitiririm. O zaman Burhan, Ahmet x ise bu x artı 5. Ben bir işi Burhan'ın bitirme süresinden 5 saat erken bitiririm. Ahmet ile birlikte yaptığımız işi ben tek başıma yaptığım süreden 9 saat erken bitiririz. Ahmet ile birlikte çalıştığımızda işi benim tek başıma yaptığım süreden 9 saat erken. Şimdi tek başına x artı 5'te yapmıyor muydu bu? O zaman bu x'i birlikte x eksi 4 olacak. Bundan 9'u çıkartacağız. 1 bölü x artı 1 bölü x artı 5 eşittir 1 bölü x eksi 4 olacak. Denklemimiz bu. 1 bölü x birlikte yaptıkları zaman ters çeviriyorduk hatırlayın. 1 bölü x eksi 4. Şimdi burada payda eşitleyerek yapabiliriz. Yani burayı x artı 5 ile burayı x ile yapabiliriz. Ya da şıklardan giderek yapabilirsiniz. Yani 5 ve 4 hani eşitlenecek burada. Mesela 10 olsa olur mu? 5, 10, 6 ya da 15. Ahmet'i soruyor gerçi. X'i soruyor, evet. 12 olsa olur mu? Burası 17 oluyor. Şöyle yapalım. X artı 5 ile çarptım. X artı 5. Burayı x ile çarptım. X. Alt tarafta x çarpı x artı 5. Burası da 1 bölü x eksi 4. Şurası 2x artı 5. Aşağısı da x kare artı 5x. 1 bölü x eksi 4. Çarpacağız. Bununla bunu çarptık. 2x kare Artı 5x eksi 8x'ten eksi 3x eksi 20 eşittir x kare artı 5x. Bunu buraya atın, x kare eksi bunu da buraya atın, 8x eksi 20 eşittir 0. Çarpanları ayırmadan x eksi 10'a x artı 2'dir bu. Çarpımları eksi 20, toplamları da eksi 8. Buradan x eşittir 10 çıkacak. Boş bir havuzu A ve B muslukları sırasıyla 6 ve 12 saatte dolduruyor. C musluğu da 5 saatte boşaltıyor. Yine işçi problemleri gibi. Üçü birlikte açılırsa birisi 1 bölü 6, bir saatte 1 bölü 6'sını dolduracak. Diğeri 1 bölü 12'sini dolduracak. Diğeri de bir yandan boşaltacak. Bunlar 60'ta eşitlenir. 10 artı 5 eksi 12 bölü 60. 15, 12 çıktı 3 bölü 60. Bunlar üçü beraber açılırsa havuz bir saatte 3 bölü 60'ı dolar. Tamamı ters çevirin 20 saatte dolar. Bir usta 3 günde 2 çift ayakkabı, 5 günde 3 çift ayakkabı yapıyormuş bir kalfada. Usta ve kalfa 57 çift. Şimdi bu 3 günde 2 çift yaptığına göre şöyle yapalım. Bir günde ne yapacak? 2 bölü 3 bir günde. Bu bir günde ne yapacak? 3 bölü 5. Bu ayakkabının 2 bölü 3 tanesini, bu da 3 bölü 5 tanesini yapacak bir günde. Toplarsak 5 ile çarptık 10. 3 ile çarptık 9. 19 bölü 15. Bir günde 19 bölü 15 yapan usta ve kalfa 57 ayakkabıyı kaç günde yapar? Bununla bunu çarpacağız. 57. Buna böleceğiz. Yani ters çevirip çarp demek. 15 bölü 19. 3 çarpı 15 45. 45 günde 57 çift ayakkabıyı yaparlar. Kapasiteler hakkında bilgi verilmiş. 3 tane işçimiz var. X, Y ve Z. En sonunda Z'yi söylemiş. Z 24 günde bitiriyormuş. Y işçisi Z'nin iki katı kapasitede çalışmaktadır. Bu 24 günde bitiriyorsa bu iki kat kapasitesindeyse bu 12 günde bitirir. Daha hızlı çünkü. X de Y'nin 3 katı kapasitede. Bu 12'de bitiriyorsa bu 4 günde bitirir o zaman. X, Y işçileri birlikte kaç günde bitirir? Yani şunu soruyor bize. 1 bölü 4 artı 1 bölü 12 nedir? 3 ile çarptık. 3 bölü 12, 3 artı 1 4 bölü 12 ters çeviriyorduk. O da 3. Bir işçi işi usta 20 günde, kalfa 30 günde bitiriyor. İki usta gelirse, şimdi birisi 20 günde bitiriyorsa ikisi 10 günde bitirirler. Bir işi birisi 20 günde bitiriyorsa, yani 1 bölü 20 artı 1 bölü 20'den yaptım aslında. 2 bölü 20 o da 10.
3 kalfa. Bu sefer de 1 bölü 30. 1 bölü 30. 1 bölü 30. O da 10. 3 kalfa da 10 günde bitirir. Bu arkadaşlar hep beraber bir araya gelirse 10, 10. Yine 1 bölü 10 artı 1 bölü 10'dan 2 bölü 10, o da 5. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Birisini bulduktan sonra 1 bölü 20 artı 1 bölü 20. 1 bölü 30 artı 1 bölü 30 artı 1 bölü 30. Yine aynı şeyi bulacağınız. Usta, kalfa ve çırakların bir işi tek başına yapma süreleri 1, 2, 3 ile orantılıdır. Yani bu x yapıyorsa bu 2x, bu 3x sürede yapıyor. Usta ve kalfa birlikte bu işi 4 saatte yapıyor. Şu x'i 4 saatmiş. Nasıl yapıyoruz? 1 bölü x artı 1 bölü 2x 1 bölü 4. Bunu 2 ile çarptık. 2 bölü 2x. Topladınız. 3 bölü 2x 1 bölü 4. 12 eşittir 2x ise x eşittir 6. Kalfa ve çırak. Yani şunları. X'i 6 bulduk. Bu 12, bu 18 o zaman. O zaman benden 1 bölü 12 artı 1 bölü 18'i bulmamı istiyor. 3 ile çarptım, 2 ile çarptım. 3, 2 daha 5 bölü 36. Bunu da ters çeviriyorduk. Kaç günde bitirir? 36 bölü 5 7.2 olacak. Boş bir havuzu ABC saatte doldurabilmektedir. Ayrı ayrı. Aynı anda açıldığında 6 saatte dolduklarına göre ve ABC olduğuna göre C'nin en büyük tam sayı değeri nedir? Şimdi eğer hepsi eşit olsaydı A eşittir B eşittir C olsaydı 3'ü beraber 6 saatte yapıyorsa bir tanesi 6'yı 3 ile çarpın 18 saatte yapıyor olması lazımdı. Yani 18, 18, 18 olması gerekiyordu. Ama burada bu A'nın 18'den biraz büyük, C'nin 18'den biraz küçük olması gerekiyor. Çünkü 3'e eşit olsaydı 18 oluyordu. 18'den biraz küçük olduğuna göre tam sayı olarak 17 verebiliriz en küçük. 18 veremeyiz. Bu yaş problemlerinde de çıkmıştı benzer ya da denklem çözmede. Üçünü eşit gibi kabul ediyoruz. Hepsi 18 olur diyoruz ama bunu sağlayabilmesi için 18'in biraz üstüne 18'in biraz altına geliyoruz. A en küçük ne alır deseydi tam sayı olarak o da 19 olacaktı mesela. Adem'in 6 metrekare duvarı boyadığı sürede Yavuz 4 metrekare boyuyor. İkisi birlikte o zaman 12 günde bitirdiklerine Adem tek başına kaç günde boyar? İkisi beraber çalıştığı zaman biri 6, biri 4, 10 metrekare boyanıyor. 12 günde bitiyor. Günde 10 metrekareden 12 günde bitiyorsa bu duvar çarpın 120 metrekaredir. Adem tek başına. Adem 6 metrekare boyamıyor mu? 120'yi 6'ya bölerseniz 20. İkisi beraber 10 metrekare boyuyorlar. 12 gün sürüyor iş. Demek ki duvar 120 metrekare. 120'yi de 6'ya bölerseniz 20.
Salim 15 günde, Tahsin 30 günde. O zaman bu bir günde 1 bölü 15'ini yaptı işin. 3 gün çalışmış. 3 çarpı 1 bölü 15, 3 bölü 15. O da sadeleştirin. İşin 1 bölü 5'i bitti. Tahsin kalan işi kaç günde bitirir? Şimdi tamamını 30 günde bitiren Tahsin 1 bölü 5'i bittiğine göre 4 bölü 5'i kaldı. 4 bölü 5'ini kaç günde bitirir? Tahsin ile birlikte pardon beraber çalışıyorlar. Şu denklem gitti. İşin 1 bölü 5'i bitti. Şimdi beraber 1 bölü 15 artı 1 bölü 30. 2 bölü 30 topladınız 3 bölü 30. Ters çevirdik 10. İkisi beraber işi 10 günde bitirirlerdi. Ama şu an işin 1 bölü 5'i bitti. 1 bölü 5'i 10 günde biten işin 4 bölü 5'i kaç günde bitirir? 4 bölü 5 ile 10'u çarparsanız 8. Ramazan ve Mehmet 12 ve 8 saatte işleri bitiriyorlar. İkisi birlikte 4 saat çalıştı. Şimdi ikisi 1 saatte işin ne kadarını yapıyor bulalım. Bunu 3 ile çarpacağız. Bunu 2 ile. 3 artı 2 5 bölü 24. İkisi beraber 1 saatte 5 bölü 24'ünü bitirdi. 4 saat çalışıyorlar. 5 bölü 6'sı bitti. Geriye işin 1 bölü 6'lık kısmı kaldı. Kalan işi Mehmet kaç saatte bitirir? Mehmet tamamını 12 saatte bitiriyorsa 1 bölü 6'sını 6'ya bölün 2 saatte bitirecektir. Tamamı 12 saatte ise 6'da 1'i 2 saatte biter. Diğer testte görüşmek üzere arkadaşlar.